Her biri için üçer bira isterim.
<laughs> İş arkadaşlarıymış ama ne dokunaklı.
Bir erkek bir şişe içkiyi eline aldığında erkek olduğunu daha iyi hisseder. Ben böyle düşünüyorum. Efendim.
Ne diye öyle bakıyorsunuz? İşinize dönün, durmayın!
Ve işte her şey böyle başladı. İşin ikinci gününde bin dokuz yüz kırk dokuz baharında hapishane dışında çalışan grup sabahın onunda fabrikanın damında oturmuş buz gibi bohemi biralarını yudumluyorlardı. Bu şimdiye kadar Shawshank hapishanesinde görülmüş en inanılmaz olaydı.
Hazır soğukken için bayanlar.
Böyle bir şeyin olduğuna inanamıyorduk. Güneşin sıcaklığını omuzlarımızda hissederken biralarımızı içiyorduk ve kendimizi özgür insanlar gibi hissediyorduk. Düşünsenize, kendi evimizin damını ziftliyor olabilirdik. Şu Allah'ın işine bak. Andy'ye gelince o bir köşede oturmuş bizi seyrediyordu. Yüzünde küçük bir gülümseme vardı. Dostlarının bira içişini seyrediyordu.
Hey! Soğuk bir bira ister misin Andy?
Hayır sağ ol. Ben içki içmem.
Bunu gardiyanlara yağ çekmek için yaptığını ya da burada birkaç dost edinmek için yaptığını düşünebilirsiniz. Ama bence kendini tekrar normal hissetmek için yaptı. Kısa bir süre için olsa bile. Dama.